Herkese sağlıklı haftalar. Sizlere bu videomuzda V kayışı hakkında genel bir bilgilendirme yapacağız. Nedir? Araçların V kayışı belli ömrünü doldurunca sertleşmekte, hatta ses yapmaktadır. Ses yapınca çoğu müşteri bize gelip bu kayışları değiştirtiyor ama gerek imkan olmaması gerekse kayışla alakalı değişim periyodunu uzatmak adına kayışların üzerine yağlama spreyi, genel adıyla WD-40 sıkılıyor. Bu da kayışın uzamasına ya da laçkalaşmasına sebebiyet verebiliyor. Aynı durum bunda söz konusu olmuş ve şu anda şarj kayışı yağlandığı için uzamış ve parçalanmaya başlamış. Kullanıcı çok kısa vadede bunu fark edince bize geldi şu an değişim için. Biraz sonra kayışın yenisini montaj edeceğiz. Bir de yerini görelim isterseniz. Bu araçta yağlamadan ziyade zaten kendisinde ufaktan da yağ kaçakları mevcut. Göründüğü üzere yağ sıktığı için kasnakların kendisinde de bir yağlanma mevcut. Ne yapılması gerekirdi? Kayış ses yaptığı zaman şarj kayışının değiştirilmesi gerekirdi. Değiştirilmesi için şarj kayışı kopmuş. Sadece periyodu ötelemiş oldu. Ama fark etmeseydi ya da sesi duymasaydı kopmaya başladığını, o zaman şarj kayışı koparak kullanıcıyı yolda bırakacak ve çok daha ciddi maliyetlere sebebiyet verecekti. Aynı durumu yaşamamak adına araçların şarj kayışını özellikle şu kış mevsimi girişinde kontrol etmenizi tavsiye ediyoruz. Takip için çok teşekkürler. BAKİMDAYİZ.com.